Önce İçerde, sonra Çukur ve ardından Üç Kuruş. Ay Yapım imzalı bir dizi daha final yaparak ekranlara veda etti. Yeni diziler ve merakla beklenen büyük sürprizden önce 3 Kuruş'un finaliyle başlayalım. Dizi başladığı gibi bitti. Eğlenceli bir sahneyle başlamıştı ve yine eğlenceli bir sahneyle mutlu son yaparak son noktayı koymuş oldu. Finalde Kartal ve Efe'nin en büyük hedeflerine ulaşması, bu ikilinin dostluğu, birinci bölümden bu yana yaşadıkları büyük değişimler güzel bir şekilde aktarıldı. Aynı zamanda final bölümünde Halit Komiser'in, Neriman'ın ve Ferhan'ın anılması da beğeni topladı. Kılıç'ın ölümü ise seyir zevki açısından dikkat çekici bir sahne olsa da aksiyon yönüyle biraz geride kaldı diyebiliriz. Her ne kadar eleştirilecek yönleri olsa da renkli bir proje oldu. Kısacası acısıyla tatlısıyla bir devir daha sona erdi. Ancak bildiğiniz gibi 3 Kuruş dizisi reytinglerde İçerde ve özellikle Çukur gibi olamadı. Aslında bu dizileri birbirleriyle kıyaslamak bile yanlış. Ancak Ay Yapım'ın başlattığı içerdeden çıktık, çukura düştük, sırada 3 kuruş sloganının sebebiyle ister istemez kıyaslama yapıldı. 3 Kuruş dizisi tam olarak beklenileni veremedi. Peki bu sloganı şu şekilde değiştirebilir miyiz? İçeriden çıktık, çukura düştük, 3 kuruş attık ve sırada... Şimdi gelelim beklenen sürpriz projelere. Öncelikle 3 Kuruş hayranlarına, özellikle Kartal karakterini canlandıran Uraz Kaygılaroğlu ve Leyla'yı canlandıran Aslıhan Malbora hayranlarına güzel haberi verelim. Bu ikili 3 Kuruş'tan sonra yine aynı dizide oynayacak. Yine Ay Yapım imzalı dizinin adı Süperstar ve dijital platformda yayınlanacak. Pınar Deniz de başrollerden biri olacak. Dizide kadınlara, hayvanlara, çocuklara şiddet uygulayan zararlı ve tehlikeli insanları öldüren bir seri katilin hikayesi anlatılacak. Çukur'un Cumali Koçovalı'sı 3 Kuruş'un kılıcı Necip Memili ise yeni sezonda büyük ses getirecek bir diziyle anlaştı. TRT için çekilecek dizinin oyuncu kadrosunda Necip Memili, Uğur Yücel, Erkan Petekkaya, Ahmet Mümtaz Taylan ve Nazan Kesal gibi usta isimler yer alıyor. İddialı dizide öleceklerini bilen 8 kişinin herkesi etkileyecek ilginç hikayeleri anlatılacak. Yeni sezona bomba gibi bir giriş yapması beklenen bir başka proje ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin Hızır Çakırbeylisi Oktay Kaynarca'nın yeni dizisi. ATV ekranlarında yayınlanacak olan dizinin adı Ben Bu Cihana Sığmazam olarak belirlendi. Yeni dizinin Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi büyük bir kitle oluşturması bekleniyor. Bunun yanı sıra yaz aylarında Çukur dizisinin eski bölümlerinin yeniden Show TV ekranlarında yayınlanması planlanıyor. Peki içerde Çukur ve 3 Kuruş'tan sonra Show TV ekranları pazartesi günleri boş mu kalacak? Şimdi gelelim bu konuya. İlk olarak şunu söyleyelim. Diziler final yapıyor ancak bizler yolumuza devam ediyoruz. Önce içerde, sonra Çukur ve hemen ardından 3 Kuruş final yaptı ancak biz yapmıyoruz. Yeni projelerle, yeni dizilerle yine hep birlikte olmaya devam edeceğiz. 6 senedir Ay Yapım imzalı dizilerle pazartesi günleri Show TV'ye adeta abone olmuştuk. Yeni sezonda da yine Ay Yapım'ın üstleneceği, yapımcı ve yönetmen kadrosunun yine aynı olacağı ve hatta müziklerini de Toygar Işıklı'nın yapacağı yeni bir dizi projesi bekleniyor.
Eylül ayının ortalarında yayınlanması beklenen projede Çukur ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden oyuncular da kadroda olacak. Elbette beklenen yeni dizide tüm gözler başta Aras Bulut İynemli ve Erkan Kolçak Köstendil'de olacak. Bu ikili henüz yeni sezon için herhangi bir televizyon dizisiyle anlaşmadı. Bildiğiniz gibi Aras Bulut'un şu günlerde prova ve çekimlerini yaptığı Atatürk dizisi yayınlanacak. 29 Ekim 2023'te dijital platformda yayınlanması beklenen dizide Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı anlatılacak ve ilk sezon 6 bölümden oluşacak. Dizinin oyuncu kadrosunda ise Aras Bulut İynemli, Esra Bilgiç, Mehmet Günsur, Songül Öden, Sarp Akkaya, Berk Cankat ve dünyaca ünlü oyuncu Emma Watson yer alacak. Projenin ikinci sezonunun olması durumunda ise Aras Bulut'un yeni bir televizyon dizisiyle anlaşıp anlaşmayacağı ilerleyen zamanlarda netlik kazanacak. İle büyük bir iz bırakan Erkan Kolçak Köstendil ise geçtiğimiz haftalarda yeni proje hazırlıklarından bahsetmişti. Son olarak Çağan Irmak'ın Netflix için çektiği Yaratılan adlı projede yer aldı ve Erkan Kolçak Köstendil bu dizide bambaşka bir karakterle karşımıza çıkacak. Oyunculuğun yanı sıra Hollanda'daki Amsterdam Gençler Birliği'nde kalecilik yapan Köstendil henüz bir televizyon dizisiyle anlaşmış değil. Doğal olarak yeni sezonunda tüm gözler başta bu ikilinin üzerinde olacak. Yeni diziyle ilgili ve diğer gelişmelerle alakalı yeni bilgiler ve detayları önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bildirimleri açarak mutlaka takipte kalın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.